Ses. Arkadaşlar hepiniz kanala ve yeni videoya hoş geldiniz tekrar. Uzun zamandır video atamıyorum ve istikrarlı video atamamaya başladım. İşlerimden dolayı. Ama inşallah haftada bir video kaliteli, özellikle kaliteli videolar atmayı planlıyorum bu saatten sonra. Lütfen takipte kalıp beğenilerinizi ihmal etmezseniz sevinirim. Şimdi bu videoda iki tane indikatörden bahsedeceğim. İkisini de aynı şahıs yapmış ve ikisi de birbirini tamamlayan indikatörler. Göstergeler bölümüne geliyorsunuz. Hull yazın, çıkacak zaten. Benim favorilerimde ekli olduğu için direkt çıktı. Kalman Hull RSI. Birincisi 1.4 bin beğenili, 1400 beğenili düzeltiyorum. Ve Kalman Hull Super Trend 1.6K yani 1600 beğenili indikatör. Şimdi arkadaşlar bu Süper Trend'e tıkladım. Ayarlarıyla oynamayı sevmiyorum ben. Oynamıyorum. Yalnız şu ayarı, şu 3'ü 2 veyahut da 1 yapabilirsin kendi sistemine göre. Şu an 2'de şu şekilde 2'de bıraktım. Geldim stil bölümüne, aynı şekilde kalacak. Tamam'a tıkladım. Aşağıdaki Kalman RSI indikatörü yani hacim RSI indikatörüne tıkladım. Bu şekilde kalacak yine ayarları. Stil bölümü aynı, görünürlükte zaten hiçbir şey yapmıyor. Tamam'a tıkladım. Arkadaşlar bu sistem yani şu indikatör süper trend, bu da hacim indikatörü. Hacime bakarak süper trendin verdiği sinyal verdiği yerden hacimi de takip ederek işlem alacak. Ana mantık bu. Ne yapıyorum? Normalde benim işleme giriş yerim hacim indikatöründe şurası değil mi? Yani buradan böyle çıktı, aşağı indi artık. Hacim de buradan sıfır çizgisinden aşağı iniyor. İndiği zaman ne işlem veriyor bana? Short işlemi veriyor. Daha sonrasında süper trend indikatörü de buradan zaten short'a geçmiş. İkisi de aynı short işlemi verdiği zaman ne yapıyorum? Short işlem açacağım. Benim stopum nerede olacak? Aha bu burada olacak. Bak zaten stop loss iniyor şu şekilde. Değil mi? Buraya geleceğim, bir daha indi. Buraya geleceğim, bir daha indi. Buraya geleceğim. İster hedefte patlasın, ister de stopta patlasın. Artık hangi tür kullanıyor isen O sana kalmış. Şimdi ben herhangi bir paritedeyim şu an. AVAX'tayım. Fakat bunu her indikatörü yani benim tanıttığım genel indikatörleri tüm paritelerde kullanabilirsiniz. Sadece Forex'e girmedim. Borsa, hisse senedi. Borsada da uzun vadeli yatırımcı olduğum için sadece kripto paralarda trade ediyorum. O da şu ara maalesef ara vermek zorunda kaldım ama tekrardan başlamayı planlıyorum. Neyse, konumuza gelelim. Ne dedik? Süper trend buradan geliyor. Biliyorsunuz buradan mum kestiği zaman bir short sinyali çıkartıyor bana. Bunu yazan böyle yapmış. Genel süper trend indikatörleri zaten bu şekilde çalışıyor. Bunu biliyorsunuzdur. Buradan short işlemi verdiği zaman, short verdiği zaman ben nereye geliyorum? Aşağıya bakacağım, tamam mı? Aşağıya. Buraya. Neyine bakacağım ama bunun? Aşağı doğru. Buradan geldi, short işlemi verdi ya. Hacim nerede? Hacim nerede? Bak düştü değil mi? Burada girmek zorunda değilsin. Bir mum, iki mum sonra da girebilirsin. İyice, iyice inersen olmaz tabii ki de. Şu bir iki mum sonra bir deneyebilirsin. Stopunu da makul bir yere koymak şartıyla. Artık 1'e 2 mi çalışıyorum, 1'e 3 mü çalışıyorum, kaça kaç çalışıyorsan onu bilmem. O herkesin kendi cebine, kendi kesesine uygun bir stratejiyle olacak şey. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Şöyle bakalım. Bakın. Şurada bir yatayda gitmiş değil mi? Yatayda buradan verdiği zaman sinyali ne yapacağım ben? Direkt aşağıya hacime bakıyor. Şuralarda düşük hacimler şuradan aşağıya inebilirdi. Ama buradan sonra yükseliyor. Ne yapıyorum? İlk baş şurada 15 dakikalık zaman dilimindeyim değil mi? Buradan girdiğim zaman ben 5 dakikalık zaman dilimine inmek zorundayım. Bakın yüksek zaman diliminde bakıyorum. Düşük zaman diliminde trade ediyorum. O bu 1 saate 15 dakikada olabilir. Fark etmiyor. Şimdi ben 15 dakikalık zaman diliminde olduğum için düşüğe 5'e aldım. 5'teysem 1'e 3'e alabilirsin. 4 saatteysen 1 saatte 2 saat alabilirsin. Buradan da aynı şekilde kontrollerimi yaparak düzgün ve emniyetli bir işlem açmaya çalışmak zorundayım. Çalışacağım. Arkadaşlar bu piyasa adamı yutar, iflahını beller. Haberiniz olsun. Bu kadar açık konuşuyorum size karşı. Paramız bizim değerli. Buna göre alım satımlarımızı buna göre yapacağız yani. En azından trend çizmeyi, desteği, direnci ve kanal çizmeyi öğrenmeniz lazım. Nerede alıp nerede satacağım? Şimdi bu indikatör olmasa da şurada tık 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 çizgileri atman lazım mesela. Şuraya 1, şuraya 2, şuraya 3. Düzeltiyorum.
Şöyle. Şöyle. Bir tane şöyle. Şöyle. Bunlar ne? Bizim belli başlı destek ve dirençlerimiz oluyor. Mesela şuraya atman lazım. Bu ne? Likidite alım olmuş mu bakalım. İçinden geçmiş. Alım falan olmamış yani. Normalde şuradan bir sektirip geçmesi lazım. Yani geçebilir. Geçmesi lazım diye bir şart yok. Geçebilir. Ama buradan direkt kırıp aşağı inmiş. Yani bu önemli seviyeler bizim için, tamam mı? Çok kafa karıştırmayacak şekilde. O kadar da Arap saçına gerek yok yani. Onu da söyleyeyim. Bu sefer kafanız iyice karışır. İndikatörler ne kadar sağlam? Ne kadar sağlam? Çok mu sağlam, az mı sağlam? Bence çok sağlam değil. Ama en azından bana bir şeyler veriyor. Bir veri veriyor. Bu konuda güvencim var. Ve bu yüzden de tanıtım videoları çekiyorum. Sistem videoları çekiyorum. İlgilendiğim için bunları da sizlerle paylaşıyorum yani. Açalım indikatörü. Yani normal süper trendi de kullanabilirsin. Bunu da kullanabilirsin. Fark etmiyor. Şunu da kullanabilirsin. Wave trend osilatörü de Wave trend cross level'da kullanabilirsin. Fark etmiyor. Hangisini ayarladıysan ayarlarıyla da oynayabilirsin. Ben sana burada indikatörü, böyle bir indikatörün varlığından bahsediyorum. İndikatörle çalışmayı seven arkadaşlar. Yani indikatörle iş yapan arkadaşlar. Trend indikatörü, bir tane de hacim indikatörü gösteriyorum ben burada sana. Bunun dışında bir de arkadaşlar şöyle dediğim gibi bir saatlik zaman diliminde bakıyorsan 15 dakikalık da işlem açman lazım. Şöyle yüksek dilimindeki açtığın işlem her zaman daha kalitelidir. Şimdi düşük alçak zaman diliminde işlem açarsan bir 5 dakikalıkta bir 10 dakikalıkta işlem açarsan bu 4 saatlik ve saatlikteki açtığın işlem kadar kar vermez sana. Sağlam da olmaz. 4 saatlik 4 saatlikte analiz yaparsın, 1 saatlikte işlem açarsın. 1 saatlikte analiz yaparsın, 15 dakikada 5 dakikada işlem açarsın. Yaptığın analiz daha sağlam olması açısından. Bak önümde canlı örnek var hatta. Şimdi al. 1 saatlikte zaman diliminde bana satış verdi. Volüm de aşağı iniyor. Bu işlemi takip edebilirsiniz. Şöyle çizeyim ben size. Bak. Stop'un burası.
Stop'um burası. Bir önceki seviyeye bakmam lazım. Geleceği yer ilk baş şurası. Şurada bir şey yapmış. Tamam mı? Şurada bir takılmış. Geleceği yer burası ki burada da imbalanslar var. Buraya gelir bu. Gelecek. Bir saatlik zaman diliminde. Şimdi bunu böyle yaptım değil mi? Abi 15 dakikaya geldim. Bu şöyle oynayıp aşağıya doğru iner. Örnek canlı canlı işlemi veriyorum ben sana. AVAX USDT paritesindeyim. Tekrar bunu kontrol edelim ben video bittikten sonra siz de bakın. İnşallah şu bölgeye gelir. Tamam. 1'e 1.89 veriyor. Yanlış. Olsun. Bu işlem de böyle olsun. İşlemi de çizdik. Yani demek istediğim canlı canlı örnek vererek videonun sonuna doğru oldu ama canlı canlı bir örnek. Ne yaparsın? Aşağı indikçe stopu aşağı indireceğim. Şöyle yapacağım mesela. Veyahut da kullandığım bir taktik de şuydu. Şöyle bir yenileyelim. Evet. Şimdi bir de şöyle bir taktik var. Stop loss konusunda özellikle. Arkadaşlar normal mum grafiklerinden Heikin Ashi mum grafiklerini alıyorum. Bu sistemi de kullandım ben. Bu algoritmaya göre çalıştığı için yine olur. Şimdi ilk stop burada ya. Bu aşağı indikten sonra stopumu şu şekilde çekeceğim. Yani Heikin Ashi mum grafiklerindeyim. Bir önceki mumun üst bölgesine. Bu açıldığı zaman buna çekeceğim. Bu açıldığı zaman bunun bir altına çekeceğim. Tamam mı? Bu şekilde stopumu küçülte küçülte de gidebilirim. Bilginiz olsun. Bu da benim kullandığım taktiklerden birisiydi. Hangisi sana uyuyorsa bunu kullanmanı tercih ediyorum. Arkadaşlarım beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı canlı bir işlem örneği de verdim sizlere. Bunu da takip edersiniz. Ne kadar doğru ne kadar yanlış olur bilemem ama benim görüşüm bu şekilde. Ha, burayı patlatır buradan iner onu da bilemem. O yüzden stopunuzu ben olsam şöyle koyarım. Yani normal işleme girdiğim zaman ben stopumu şuraya koyarım. Tamam. Onu da söyleyeyim. Çok oluyor. Ona göre ayarlayacaksın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bu işlemde canlı canlı örnek verdim. Gelir.
Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.